Merhaba değerli öğrenciler. Ben İlker Hoca. Instagram'da İBB Matematik sayfamda paylaşmış olduğum yazılı hazırlıkların çözümleriyle devam ediyorum. Şu an 8. sınıf ileri düzeyi çözeceğiz. Birinci sorumuza bakalım. Bakın birinci soruda ne demiş? Aşağıda 1'den 30'a kadar numaralandırılmış 30 bölmeli bir dolap bulunmaktadır. Bu dolaptaki her bölmede bulunan dosya sayısı o bölmenin numarasının asal çarpan sayısına eşittir. Buna göre bu dolapta toplam kaç tane dosya bulunmaktadır? Bakın ben sizler için daha önceden yazmıştım bunu. Burada bir sayısının, yani bir numaralı dolabın asal çarpanı olmadığı için, çünkü bir asal sayı değil ve bunun asal çarpanı yok. Yani 1'in çarpanı sadece 1'dir ve bu da asal değildir. O yüzden onu almadık. 2 sayısının, yani 2 numaralı dolaba bakın. Sadece bir tane asal çarpanı var, o da 2. 3 numaraya bakın, bir tane. 4 numarada sadece 2 var. Bu şekilde tek tek bulacaktınız ve bunların hepsini topladığınız zaman toplam 43 tane dosyamız olacaktı. Burada şuna dikkat edin. Mesela 30'da 2, 3 ve 5 asal çarpandır. Bu yüzden 3 tane vardı. Bunlar bu şekilde bulmamız gerekiyordu. Ve toplam 43 dosya olacaktı. Cevap 43'tü. Bakalım şimdi ikinci sorumuza. İkinci soruda bir tablo vermiş. Bakın tabloda özellikleri verilen iki çeşit tabak aynı büyüklükteki tabaklar aynı rafa gelecek şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiş. Yani 20'şer santimetrelik tabak ve 30'ar santimetrelik tabak. Buna bakın şimdi tabakların da özellikleri var. Yani 20'şer santimetrelik olan 15 liraya, 30 olan 18'e satılıyor. Şimdi burada rafların uzunluğu 4 metreden az olduğuna göre bu raftaki, yani bu raflardaki tabakların tamamı satıldığında en fazla kaç TL gelir elde edilir demiş. Bakın burası 20'şer 20'şer, burası 30'ar 30'ar gidiyor. Aslında size bu ekoku hemen çağrıştırdı. 20 ve 30'un ekokunu alırsanız 60 santimetre. Yalnız 60 santimetre değil de biz bunu 4 metreden az en fazla olanı bulmamız lazım. 60'ın katlarını düşündüğümüz zaman 4 metreye, yani 400 santimetreye en yakın olan 360 santimetre idi. Yani bu uzunluk 360 santimetredir. Şuradaki rafın uzunluğu 360 santimetre. Bakın şimdi hangi tabaktan ne kadar var? Şuraya yazalım. 360'ı 20'ye bölerseniz 18 tabak burada var. Aynı şekilde 360'ı 30'a bölerseniz 12 tabak da burada var. Bunların fiyatları ne kadardı? Yani 18'lik tabak çarpı 18 18'lik değil pardon 20 santimetrelik tabak 18 adetti. Yani 20 santimetreliğin fiyatı da 15'ti. O zaman 18 çarpı 15'ten bunun fiyatını buluruz. 270 TL. Aynı şekilde 12 yani 30 santimetrelik tabakta 18 TL idi. Bunları da aynı şekilde çarparsak 216 TL buluruz. Toplam elde ettiği geliri de toplarsanız kaç yapıyor? 486. Yani buradan elde ettiği gelir 486 TL'dir. Diğer sorumuza bakalım. Bu sorumuzda da A, B, C doğal sayılarının asal çarpanları ve sayıları aşağıdaki tabloda işaretlenmiştir. Bakın tabloda örnek de vermiş. A demiş mesela, bakın dikkatli izleyin. 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 1'dir. Yani bunu nereden bulmuş? Buradaki artı sayısı kuvvetler oluyor aslında. Kuvvetin kaç olduğunu gösteriyor. B'yi bulalım. Bakın B'ye 2, orada B'de kaç tane artı var? 3 tane, yani 2'nin 3. kuvveti. 3'ün olduğu kısma bakın. 2 tane artı var. 3'ün karesi. 5'in olduğu kısımda da 2 artı var. Yani 5'in karesi olacak. Aynı şekilde C'yi bulalım. Bakın 2'nin olduğu kısımda burada 4 tane var. Kuvvet 4 olacak. 3'ün olduğu kısımda 1 tane var. 5'in olduğu yerde de 3 tane var. Bakın şimdi burada yapacağınız şey şu. EBOB bulurken tek tek uzun uzun bulmayacaksınız. Sadece ortak olan en küçüğünü alacaksınız. Bakın 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 5 üzeri 2. EBOB'u bulduk. Cevabımız bu şekilde çıkar. Diğer sorumuza bakalım. Bir üslü ifade sorusu. Burada bir piramit vermiş. Aşağıdaki işlem piramidinde üstte bulunan kutu altında bulunan kendisine komşu iki kutu içindeki sayıların çarpımına eşittir. Yani alttaki iki kutunun çarpımı, mesela buradaki ikisinin çarpımı buraya eşit olacak. Yani bu mantıkta giden bir soru. Ve bunu neyi sormuş? A bölü B'yi sormuş. Aslında burada önce A'yı bulabilirsiniz. Çünkü şuradaki sayıyı şuna bölerseniz A bulunur. Yani 9 üzeri 5'i aslında bu eksi 3 üzeri 4 ya, bu üzeri çift olduğu için direkt 3 üzeri 4 diyebiliriz. Zaten pozitif olacak. Bunu da değiştirin. Yani 3'ün karesi ve üzerinde 5 olduğu için üstün üstünü çarptınız. 3 üzeri 10 bölü 3 üzeri 4 dediniz. Yani bunu böldüğünüz zaman 3 üzeri 6 A'yı bulduk. Burada A sayımız 3 üzeri 6'dır. Bakın şimdi A'yı yazalım. Şimdi 3 üzeri 6 ile 81 üzeri 2 de çarparsak şurayı buluruz. Orayı hemen bir bulalım bakalım. 3 üzeri 6 çarpı 81 üzeri 2. 81'in yerine de hemen 3 üzeri 4 yazacağım. Dikkat edin.
Sonra üstün üstünü tekrar çarpacağım. 3 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 8. Bunun sonucu da 3 üzeri 14 çıkar. Yani aslında şurada bulduğum kısım 3 üzeri 14'tür. En son B'yi bulmak için de bakın B'yi bulalım. Burada 9 üzeri 5 ile 3 üzeri 14'ü çarpacağım. Yine aynı şekilde 3 üzeri 14, 9'un yerine 3'ün karesini yazdım. Üzerinde 5 var. Üstün üstünü çarpacağım. 3 üzeri 14 çarpı 3 üzeri 10. Bunları toplarsam tabanlar aynı, üstler toplanır. 3 üzeri 24. B'yi de buldum. 3 üzeri 24. Bakın şimdi A ve B belli. A'yı B'ye bölmemizi istemiş. Hemen bölelim. A kaçtı? 3 üzeri 6 bölü B 3 üzeri 24. Bunları bölerken tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. Cevabım 3 üzeri eksi 18 olarak bulunacaktı. Bu da bu şekilde işlem sorusuydu. Zor bir soru değil. Dikkat gereken bir soru. Gayet aslında kolay bir sorudur. Şimdi diğer sayfamıza bakalım. Bakalım burada ne vermiş bize, ne istiyor? Aşağıda Cem'in tasarladığı bir oyun mekanizması verilmiştir. Cem kırmızı butona bir kez bastığında turuncu renkli küp sola, mavi renkli blok bir küp sağa hareket etmektedir. İşlem kutusundaki üslü ifadelerin, yani burada bulunan üslü ifadelerin sonuçları da ekranda görünüyormuş. Şurada bakın. Şimdi burada bulduğumuz kaç kere basıyor? 5 kez basıyor. Burada bulduğumuz sonuçların da toplamını istemiş aslında bizden. Şimdi bakalım. Bir bastığım zaman yapacağımız işlem şu. 5 buraya bir sola kayacak. Buradaki 2 bir sağa kayacak. Yani aslında 5 üzeri 2 olacak. Ve birinci basmada bu oldu. Aslında ikinci basmada eksi 2 ve 3 için yani bu işlem gerçekleşecek. Alttakiler, o turuncular taban oluyor. Üstteki maviler de üst oluyor. Aslında bunları toplayacağımız için artı koyalım. Eksi 2 üzeri 3 oluyor. Aynı şekilde eksi 4 ve 1. Aynı şekilde eksi 1 üzeri 3. Şu an dördüncü basmadayız. Son bastığımızda da 2 üzeri 5 olacak. Ve bunların sonuçları bulunup toplanacak. Aslında kolay bir soru. Toplarsak bu 25 oluyor. Bu eksi 8. Bu eksi 4. Buradan eksi 1. Buradan da 32 geldi. Bu toplamayı yaptığınız zaman cevabımız 44 çıkıyor ve sonucumuz 44 olacaktı.
Diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuzda bir üslü ifade sorusu çözümleme vermiş. Ve burada bir şart var galiba. Bakın ne vermiş bize. Burada Polis Meslek Yüksekokulu ön lisans programına alınacak öğrencilerin boyları erkeklerde en az 167 cm, bayanlarda 162 cm olmalıdır. Ve 5 öğrenci burada boylar verilmiş. Bunlardan kaç tanesi bakın bu şarta uygundur diyor. Yani oradaki şartı sağlıyor. Aslında bunu soruyor. Bakalım Hatice'nin boyunu bulalım. Hatice'nin boyu kaç oluyor? 160,3. İskender'in boyuna bakın. 1, 7, 0, 0, 5. Cavidan'a bakın. 1, 8, 2. Eksili kuvvet olmadığı için onun eksi kuvveti zaten virgülden sonrası yok. Yani ondalık kısım yok. Bakın Gülsüm'ün boyuna 1, 6, 2 ve 3 oluyor. Bakın burada da 1, 7, 0 ve 3 oluyor. Bunlar boylarını bulduk. Şimdi hangisi şartı sağlıyor, hangisi sağlamıyor bunu belirleyelim. Bakın şimdi Hatice kadınlarda şart neydi? 162 cm olmalıydı. Hatice'nin boyu kısa olduğu için Hatice elendi. Yani şartı sağlamıyor. İskender'in şartına bakalım. Erkeklerde boy 167'den yüksek olacak. Bu sağladı. Cavidan 182 sağladı. Burada Gülsüm 162,3 çok ufak bir, yani kısa bir payla sağladı. Bakalım Alperen, bu da 170,3, bu da sağladı. Aslında burada 4 öğrenci şartı sağlıyor. Bir öğrenci sağlamadı. Sorularımız bu şekildeydi. İleri seviye sorular da çözdük. Siz şimdi bunları da tam bir şekilde dinleyip öğrenirseniz yazılılarda tüm senaryolara hazırsınız. Yazılılardan sonra kaç aldığınızı, yani bu 8. sınıflar özellikle LGS'de çalıştığı için zaten sürekli bir çalışma halindedir. Yazılıdan sonra kaç aldığınızı bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Tek tek okuyacağım ve cevap vereceğim. Diğer videolarda görüşürüz. Özellikle 8. sınıflar için ayrı çalışmalarım olacak. Yeni nesil soru çözümleri, deneme çözümleri. Kanalımızı takip edin. Instagram'da da takip edin. Videoyu da beğenip arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.